Cuma Mahallesi Halyan Sokak üzerinde meydana gelen olayda telefoncuya tamir için getirilen telefon bomba gibi patladı. O anlar ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Edilen bilgilere göre Cuma Mahallesi Halyan'ın sokak üzerinde bulunan bir cep telefonuna tamir ve satış işletmesinde meydana geldi.
Şimdi
Kendisine bırakılan bataryayı şişmiş telefonu tamir için eline alan telefoncu İdris Akbaş, komşusuna çay vermek için çay söylemeye giderken elindeki telefonu çay ocağının mermerine bıraktı. Bir anda patlayan telefon etrafı alevler saçarken o anlar ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Olayla ilgili açıklama yapan İdris Akbaş şunları söyledi.
Şimdi bataryası şişmiş telefon geldi arıza sebebiyle. Değiştirmek isterken e, komşumuz e, çaycımıza gidip çay söylemek istedi. Fakat e, çaycımız olmadığı için buyurun bekleyin dedim, ben ikram edeyim dedim. E, çaycımızın hemen yanımızda bulunan çaycımızın e, önünde bulunan mermere koyup telefonu çay doldurmaya giderken telefon patladı. E, bu şekilde e, olay cereyan etmiş oldu. Çok şükür bunu kazasız belasız atlattık. Umarım müşterilerimiz bu olaydan e, bir sonuç çıkartmış olur.